Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Din İşleri Başkanı yani Diyanet Başkanı olan Talip Atalay da egemenliğin Allah'ta değil de millette görüldüğü küfür bayramı olan 23 Nisan'ı kutlamıştır.
Din adamları olarak bu sürece nasıl katkı koyabiliriz'i konuştunuz. Tabii bununla ilgili bazı eleştiriler de oldu ama biz o konuşmayı, asıl amacı sizden alalım.
Eyvallah. Yani tabii öncelikle yarın 23 Nisan biliyorsunuz. Yani bütün halkımızın, milletimizin yani bayramını kutluyorum.
Laik rejimin bayramını sahiplenen Atalay, bununla da yetinmeyip bizzat laikliği benimsediğini beyan etmiştir.
Sonuçta laiklik ilkesi çerçevesinde dinin devlet işlerine, devletin din işlerine karışmaması gerekiyor ama kendi sistemimiz dahil olmak üzere bir inceleyelim bakalım, bakalım durum nedir? Bana göre de bir şey diyorsak o olmalı. Yani ayette dediği gibi Allah Teala lime tekulune ma la tef'alun diye bir çok muhteşem bir şey var. Yani bütün ayetler gibi muhteşem bir ayet var. Yani niçin söylediklerini, yapmayacaklarınızı söylersiniz?